Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı çiçeklerimizin artık tamamen çiçeklerini açıp ve e, çiçeklerini açtıktan sonra dökmüş hallerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle açmayan çiçekler için neler yaptık, neler verdik kısaca hatırlayalım istiyorum sevgili arkadaşlarım. Yılbaşı çiçeklerimden e, birkaç tanesi olan e, ikisi hatta üçü de ayrı cins olan yılbaşı çiçeklerim bunlar sevgili arkadaşlar. Ee, bunun cinsi ayrı. Çok çabuk soğuğu hemen görür görmez açan bir çiçek. Bu da aynı şekilde cinsi buna göre biraz daha kalın ve tırtıklı. Bu da e, çok çabuk e, Ekim ayından itibaren e, tomurcuklarını verip çiçeklerini açmıştı sevgili arkadaşlar. Bu gördüğümüz yılbaşı çiçeği ise diğer çiçeklere göre geç açan bir cins. E, ince yapraklı, e, normal bildiğimiz klasik dediğim, e, herkesin evinde olan yılbaşı çiçeği yetiştiren, e, herkesin bildiği cins olan yılbaşı çiçeği sevgili arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu çiçeğimiz ise geç açtı. E, Şubat ayındayız. E, Şubat'ın başlarında tomurcuklarını vererek çiçeklerini tamamen açtı. Artık solgun bir hal aldı. Çiçeklerini döküyor. İnşallah kış bitmeden tekrardan yeni yeni tomurcuklar alacağız çiçeklerimizden. Henüz çiçeklerimizin açma vakti geçmedi. Bunu neden söylüyorum? Yılbaşı çiçekleri genelde kışın açan bir çiçektir. Ee, yazın da açtığı görülür ama çok nadir arkadaşlar. Ee, kışın mutlaka çiçek açar. Hangi cins yılbaşı çiçeği olursa olsun çiçeğini açıyor arkadaşlar. Eğer açmıyorsa çiçeğinizin bir sorunu ya da bir e, vitamine ihtiyacı vardır. Yılbaşı çiçeğinin sağlıklı bir şekilde büyümesi için e, hem sağlıklı yapraklar buruş buruş olmamış, solmamış, sararmamış, hem de bol bol tomurcuk vermesi için, hatta geç gelişen bir çiçek olduğu halde büyüme hızını arttırmak için sevgili arkadaşlar, e, öncelikle e, kökünün sağlam olması lazım. Evet, kökünün sağlam olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için e, verimli bir toprak ve e, aydan aya ya da ayda iki kez vitamine ihtiyaç duyabiliyor. E, tüm bitkiler, çiçekler ve yılbaşı çiçekleri de sevgili arkadaşlar böyle. Şimdi gördüğünüz gibi bu e, küçük bir saksıda, küçük bir dalda e, yetiştirdiğim yılbaşı çiçeğim. E, çok fazla olmadı bunu ekeli. Ara ara videolarda sizlerle paylaşıyorum. E, görmenizi istedim. Şu yeni yeni çıkan büyüme belirtileri, yani yaprakları sevgili arkadaşlar. Geç gelişen bir çiçek, her zaman söylüyorum, yılbaşı çiçeği diğer çiçeklere göre ektiğiniz zaman hemen büyümüyor. E, fakat vereceğimiz vitaminlerle ya da verdiğimiz vitaminlerle bunu e, çok hızlı bir şekilde büyütebiliriz. Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Verdiğim vitaminleri, e, verdiğim vitaminlerin etkisini öncelikle böyle göstermek istiyorum. Çünkü hiçbir şekilde kendimin çiçeklerime vermediği hiçbir vitamini sizlere önermiyorum arkadaşlar. E, görüyorsunuz çiçeklerimizin ucundaki yeni tazecik çıkmış yapraklarımızı. Evet, kökünün güçlü olması lazım. Yapraklarının solgun buruş buruş olmaması lazım ve çiçeğimizin çiçek açması lazım. Ayrıca ektiğimiz zaman durduğu yerde durmaması lazım. Günden güne serpilip büyümesi lazım. Bunun için ne yaptım, neler yapıyorum? Kısaca sizlere e, söyleyeyim, hatırlatayım sevgili arkadaşlar. E, öncelikle sizlere her zaman videolarımda söylüyorum. Önceliğiniz çay olsun. E, sonrasında bu çay, çayın demi, posası ya da kuru çay olarak olabilir. Ben posasını vermenizi tavsiye ederim. E, ayrıca kahve telvesi sevgili arkadaşlar. İçtiğimiz kahvenin telvesini e, bu şekilde toprağıma koyuyorum. Bunları on beş gün arayla veriyorum. Bunlar çiçeklerimin, sizler de görüyorsunuz, büyümesini, sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlıyor. Ayrıca yine çok güzel bir vitaminden bahsedeceğim. Çok etkili. E, bunu yılbaşı çiçekleriniz başta olmak üzere evdeki tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Nedir? Bunlar gördüğünüz gibi fasulye sevgili arkadaşlar. Kuru fasulye. Hepimiz evimizde fasulye yapıyoruz. Fasulyenin e, ıslatıyoruz ya da haşlıyoruz. Suyunu soğuduktan sonra e, küçük bir not söyleyeyim. E, fasulyeyi haşlarken, ıslatırken içerisine hiçbir şekilde katkı maddesi koymuyoruz. Tuz da koymuyoruz. E, normal su içerisinde ıslattığımız, haşladığımız fasulyenin e, soğuduktan sonra suyunu bir bardak olarak saksının etrafında gezdiriyoruz. Fasulye. Bu nohut suyu da olabilir. E, ikisi de e, çok etkili. İkisi de aynı işlemi göre, görüyor sevgili arkadaşlar. Fasulyeyi e, ayda bir kez veriniz. Fakat fasulyeyi zaten normal evimizde de pişirdiğimiz zaman e, fasulyede bir e, koku olabiliyor. Haşladığımız zaman da kuru fasulyede. Bunu çiçeğimize veya bitkimize verdiğimiz zaman bitkimizi bir gün, en fazla iki gün kadar açık balkonunuzda bekletebilirsiniz. Fasulyenin suyunun e, kokusu evinize sinmesin diye sevgili arkadaşlar. Eee Sıklıkla vermenize gerek yok. on beş gün arayla ya da bir ay arayla yılbaşı çiçeğiniz büyümüyorsa, hiçbir şekilde böyle yapraklar vermiyorsa, çiçek açmıyorsa, solgun bir hali var ise bu fasulye suyunu çiçeklerinize kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde yan etkisi yok. Daha çok güzel etkileri var. Çiçeğimizi hem geliştiriyor, hem büyütüyor, hem de çiçek açmasını sağlıyor. Kahve telvesini e, daha önceki videolarımda sizlerle paylaşmıştım. Kahve telvesi de bitkilerde ve çiçeklerde e, harika bir gübre görevi görüyor arkadaşlar. Bunu da on beş gün arayla verebilirsiniz. Kahveyi içtikten sonra telvesini e, çiçeklerin toprağın üzerine dökünüz. Toprağımı göstereyim. Toprağım gördüğünüz gibi e, daha bir iki günü daha var bunu sulamak için. Biraz nemli. E, haftada bir kere su veriyorum. Çok fazla sulama çiçeğimizin kökündeki bu yeş, yeşilliği gideriyor. E, çürümüş bir hal alır. O yüzden çok fazla su vermeyiniz. Haftada bir kere su vermek çiçeğiniz için e, en ideal sulama yöntemidir. Ayrıca çok e, güneşte kalınmaması gereken, hatta soğuk bir ortamda evin içerisinde fakat dışarıdan ışık alması gereken bir e, çiçektir yılbaşı çiçeği. Çiçeğinizin çoğaltımını bu ayda yapabilirsiniz. Özellikle Ekim'den başlayarak e, Nisan ayına kadar çiçeklerimizin yavrusundan, filizinden alaraktan çoğaltım yapılabilir.